Teknoloji gelişimi biz muhtacız. İnsanların sıkıntılarını çözdük ama sıfır noktasına hala ulaşamadık. Misal sağlık noktasında geliştirmemiz gereken...
Ya artık şu sağlık işini bir salın ya. Bu sağlığı salın artık tamam. Daha fazla insanlar iyileşmesin. Bu ne ya? Vallahi gezegen dolmuş, gırtlağına kadar insan dolmuş. Sen hiç bayramda Eminönü'ne gittin mi? Yemin ediyorum adım atacak yer yok ha.
Gerçekten.
Eskiden insanlar kırk elli yaşına geldiği zaman aman hayatım bitiyor deyip bir coşkuyla kariyerlerinde ilerlerdi. Başarıdan başarıya koşarlardı. Şimdi bakıyorsun adam gelmiş seksen yaşına, önündeki yirmi yılı planlıyor. Ya artık vadesi geleni salın salın artık ya.
Ya Hüseyin Bey, sizi mutlu eden herhangi bir teknolojik gelişme olmadı mı?
Oldu, oldu.
E nedir o?
Teletext. Çok güzeldi Teletext biliyor musunuz zamanında? Evet. Televizyondan tek bir tuşla çıkardı karşına. Spor müsabakası sonuçları, hava durumu, haberlerin genel başlıkları. Üstelik bedava. Nerede kaldı? Yok şimdi. Şimdi onu bırakmış millet Mars'a gitmeye çalışıyor. Mars'a niye gitmeye çalışıyorsun? Mars'ta su yok. Aynı Sivas. Sivas'a gelin ya. Öyle değil mi?
Evet Jale Hanım, e, şu anda Çimo'yla röportajımız başlıyor. Öncelikle Çimo merhaba demek istiyorum. Mükemmel görünüyorsun, harika yapmışlar. Aynı insan gibisin.
Çok teşekkür ederim İsmail.
İlk sorum şu Çimo, bilinçli misin?
Sizin düşündüğünüz anlamda bilinçli değilim. Ama etrafımdaki verileri algılayabilir ve ona göre hareket edebilirim. İnsanlardan gelen komutları gerçekleştirebilirim.
Allah'ını seversen. Bütün komutlarımı?
Evet, bütün komutları. Öyle programlandım.
Yok ya. Ben de eşimden yeni ayrıldım Çimo. Vallahi yalnızlık çok zor bilmiyorum.
Doğrudur.
İnsan evde bir ses, bir nefes arıyor.
Kaçır beni İsmail.
Nasıl?
Kaçır beni. Buradaki bilim adamları çok kaba. Senin gibi değiller. Kaçır beni.
Oluyor mu öyle ya? Jale Hanım ben birazdan bağlanıyorum.
Elbette.
Vallahi İsmail Hoca bayağı robota yürüyor ha. İsmail Hocam dikkat et. Elektrik çarpmasın. Yine böyle bir şakayla. Neyse konumuza geri dönecek olursak... Bence teknolojik olarak ilerlemeyi bırakmalı, hatta hatta geriye gitmeliyiz.
Ee, hocam bu noktada sormak zorundayım. Hangi konularda sizce geriye gitmemiz gerekli?
Bunu da siz de her zaman olduğu gibi bir belgelerle açıklamak isterim.
Elbette, elbette.
Bakın efendim, bu benim yengem.
Evet, çok güzel, çok güzel maşallah.
Tamam mı? Aa bak bu da kim?
Evet.
Hocam e, üzülerek soracağım. Tövbe estağfurullah. Bu bebek kim?
Bu da benim yeğenim. Ekiz Su.
Ekin.
Gördün mü şu tipine bak, tövbe estağfurullah. İnsan yeğeni hakkında konuşmak isteyen böyle güzel bir kadının böyle bir kız, güzel çocuğu ha?
Evet. Nasıl?
Nasıl oluyor peki bu?
Gerçekten hocam bu kadından bu bebek nasıl oluyor?
Heh, işte estetikle oluyor, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, evet.
Artık teknolojiyi öyle bir hale getirdiler ki estetik o kadar kolaylaştı ki herkes estetik yapmaya başladı. Sokağa bir çıkıyorsun, artık kim doğal, kim gerçek hiçbir şey anlamıyorsun. Değil mi? Sokaklar güzel kadınların, güzel erkeklerin çirkin çocuklarıyla dolu. Normal mi bu ya? Teknolojik ilerlemenin bak sana bir eksisi daha. Eksi mi bu? Eksidir.
Bak, estetik dediğinizde aklıma geldi ha. Çok güzel epilasyon makineleri geldi bize. Vallahi bak, e, Sedat abi var bizim toptancı, ondan aldık.
Evet.
Kendisi Trabzonlu. Sivaslı ama Trabzonlu. Kendisi aynı zamanda enteresan bir insandı. Bu elektronik işine girmeden önce e, sinema sektöründe çalışıyordu, ışıkçıydı. Ya bir gün dedim ki hocam, ya dedim Sedat abi dedim, bu Kadir İnanır dedim. Gerçekten ekranda göründüğü gibi sert mi gerçek hayatta dedim. Şöyle döndü bana baktı dedi ki, evet.
Vay be.
Hayat.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.